Geliyor. Aa!
Yollar göle dönüştü, sel suları önüne ne kattıysa sürükledi. Görüntü Konya'nın Beyşehir ilçesinden. Etkili olan yağmur ve dolu yağışıyla birlikte taşkınlar yaşandı, caddeler adeta göle döndü. Yağış sırasında trafikte olan sürücüler sel suları nedeniyle zor anlar yaşadı. Bir sürücü sularda aracıyla mahsur kalırken yol kenarında park halinde olan bir motosikleti ise sel suları sürükleyerek götürdü. O anlarda vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıdı.
Geliyor. Aa!
Kütahya'nın Simav ilçesinde etkili olan dolu yağışı sonrası ekili araziler zarar gördü. Simav'a 39 kilometre uzaklıkta bulunan Sarıkaya köyünde dün öğlen saatlerinde başlayan dolu yağışı yaklaşık bir saat sürdü. Şiddetli yağış ekili tarlalarla sebze ve meyve bahçelerine büyük zarar verdi. Sarıkaya köyünden Kasım Yıldız oluşan zararın kendilerini üzdüğünü söyledi.
Sarıkaya köyünde dün öğle saatlerinde başlayan yağmur ve dolu köyümüzü vurdu. Köyümüzde bağ, bahçe, arazilerimiz zarar gördü. Ayrıca köyümüzün içerisindeki yollar da zarar gördü. İnşallah bir daha Allah, Cenab-ı Allah böyle bir felaket bize göstermez.